Günlerden bir gün Platon'a iki soru sormuşlar. İlk soru, İnsanoğlunun sizi en çok şaşırtan davranışları nelerdir olmuş. Platon tek tek sıralamış. Çocukluktan sıkılırlar ve büyümek için acele ederler. Ne var ki büyüdüklerinde çocukluklarını özlerler. Para kazanmak için sağlıklarını yitirirler, kaybettikleri sağlıklarını geri kazanmak için de bütün paralarını öderler. Yarından endişe ederken bugün unuturlar. Dolayısıyla ne bugünü ne de yarını yaşarlar. Hiç ölmeyecek gibi yaşarlar, ancak hiç yaşamamış gibi ölürler. Sıra gelmiş ikinci soruya. Peki sen insanlara ne öneriyorsun? Bilge yine sıralamış. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır. Önemli olan hayatta en çok şeye sahip olmak değil, en az şeye ihtiyaç duymaktır.